Allahu Teala bir kulu sevdiğinde o kulun hayatı bütünüyle değişir. Çünkü Rabbinin ona olan sevgisi her anına yansır. Öncelikle kalbine tarif edilemez bir huzur yerleşir. Eskiden endişelendiği, kaygı duyduğu meseleler artık gözünde büyümez. Çünkü bilir ki Allahu Teala onunla beraberdir. Onun için en büyük güven Rabbinin rahmeti ve korumasıdır. Allah'ın sevgisini kazanmış bir kul, dünya hayatının geçiciliğini fark eder. Şöhret, para, makam gibi şeyler artık onun gözünde eskisi kadar kıymetli değildir. Elbette çalışır, çabalar ancak bunları amaç değil, birer araç olarak görür. Çünkü o, asıl hedefin Allah'ın rızasını kazanmak olduğunu bilir. Bu kul, ibadetlerinde derin bir huzur bulur. Namaz artık sadece yerine getirilmesi gereken bir sorumluluk olmaktan çıkar ve ruhunun en büyük gıdası haline gelir. Dua ederken içinden geçenleri Rabbine açar. Yalnızca ona güvenerek huzur bulur. Her fırsatta Allah'ı anmaya başlar. Yürürken, otururken, çalışırken kalbi hep onunla olur. Allahu Teala sevdiği kulunu günahlardan korur. Belki farkında bile olmadan bir hataya düşecekken kalbine bir sıkıntı verir ve onu durdurur. Bazen de önüne bir engel çıkarır ve onu yanlış yoldan geri çevirir. Bu kul Rabbinin rahmetini her anında hisseder ve her olayda bir hikmet aramayı öğrenir. Sevilen kul, insanlara karşı daha merhametli ve anlayışlı hale gelir. Çünkü kalbi yumuşamıştır. Affetmenin, iyilik yapmanın, güzel konuşmanın ne kadar değerli olduğunu bilir. Başkalarını küçümsemez, kimseyi hor görmez. Çünkü Allah'ın sevgisini kazanmış biri, gurur ve kibirden uzak durur. O, Allah'ın en çok mütevazi kullarını sevdiğini bilir.
Allah'ın sevgisini kazanmak kolay değildir. Ama o sevgiye ulaştığında kul için en büyük nimet olur. Zorluklar karşısında sabır gösterir, hayırda yarışır, insanlara karşı güzel ahlakla yaklaşır. Ve en önemlisi de ölümden korkmaz. Çünkü bilir ki Rabbine kavuşmak onun için en büyük müjdedir. Allah sevgisini kazanan kişide görülen işaretler. Yüce Allah bir kulu sevdiğinde, o kişinin hayatında belirli işaretler görünmeye başlar. Bu işaretler onun Allah'a yakınlaştığını ve Rabbinin ona rahmetiyle muamele ettiğini gösterir. Öncelikle sevilen kulun kalbi günahlara karşı duyarlı hale gelir. Küçük bir hatası bile onu rahatsız eder. Hemen tövbe eder ve bir daha yapmamaya çalışır. Günah işlerse Rabbinin onu affedeceğini bilir, ancak aynı hataya düşmemek için daha dikkatli olur. Bu kul ibadetlerinden lezzet almaya başlar. Eskiden zor geldiği namaz artık onu en çok rahatlatan ibadet haline gelir. Seccadeye başını koyduğunda tüm sıkıntılarını unutur. Dua ederken Rabbine tam anlamıyla teslim olur. Allahu Teala sevdiği kulunu doğru insanlarla karşılaştırır. Hayatına iyi dostlar, hayırlı insanlar dahil ederek ona zarar verecek, yanlış yollara yönlendirecek kişiler ise bir şekilde uzaklaşır. Çünkü Yüce Allah sevdiği kulunu kötülüklerden korur ve onu hayırlı bir çevreyle kuşatır. Bu kişi dünya nimetleri içinde kaybolmaz. Eline geçen her şey için şükreder. Bolluk içinde de, darlık içinde de Allah'a yönelmeye devam eder. O bilir ki gerçek huzur Allah'ın sevgisini kazanmaktır. Malda mülkte değildir. Allah'ın sevgisini kazanan kul zorluklara karşı daha güçlü olur. Belki hayatında sıkıntılar eksik olmaz ama o hiçbir zaman isyan etmez. Her şeye rağmen Allah'ın onu sevdiğini ve her zorluğun bir hayır taşıdığını bilir. Onun kalbindeki iman en büyük dayanağıdır. Allahu Teala bir kulu sevdiğinde onun hayatında büyük ama fark edilmesi ince olan nimetler bahşeder. Belki dışarıdan bakan biri bu değişimleri hemen fark edemez. Ancak o kul zamanla hayatında oluşan güzellikleri hisseder ve Allah'ın sevgisinin nasıl bir lütuf olduğunu anlar.
Öncelikle Allah'ın sevgisini kazanan bir kul, iç dünyasında derin bir huzur bulur. Dünya ne kadar karışık, olaylar ne kadar çetin olursa olsun, onun kalbi sükunet içindedir. Çünkü bilir ki Yüce Allah onu gözetmektedir. Yaşadığı her şeyin bir hikmeti olduğunu kavrar ve hiçbir şey için gereğinden fazla üzülmez. Bu kulun hayatında tesadüf gibi görünen ama aslında ilahi bir lütuf olan olaylar yaşanır. Zorluk içindeyken beklenmedik bir kapı açılır. Ümitsiz anlarda ona bir çıkış yolu gösterilir. Yanlış yollara sapacakken bir vesileyle korunur. Bazen bir insan, bazen bir olay, bazen de içindeki bir his onu doğruya yönlendirir. İşte bu Allah'ın sevdiği kullarına olan özel ikramıdır. Allah sevgisini kazanan biri, insanlar tarafından da sevilir. Belki herkes ona hayran olmaz ama samimi kalpler onu tanır ve sever. Onun varlığı çevresine huzur verir. Çünkü Yüce Allah bir kulunu sevdiğinde, onun sevgisini kullarının gönüllerine de yerleştirir. Onun sözleri etkili olur. Duaları kabul edilir. Bulunduğu yerlerde bereket oluşur. Bu kişi dünyaya gerektiği kadar değer verir. Onu ne zenginlik şımartır ne de fakirlik yıldırır. Şükretmeyi ve sabretmeyi bilen bir kalbe sahip olur. Malı olsa da olmasa da gönlü zengin kalır. Çünkü bilir ki en büyük zenginlik Allah'ın sevgisini kazanmaktır. Allahu Teala sevdiği kulunu bazen imtihanlarla yoğurur. Ama bu imtihanlar onun yükselmesine vesile olur. Zorluklar içinde olgunlaşır, sabırla daha güçlü bir iman kazanır. Ve her sıkıntının ardından Allah'ın rahmetini daha iyi idrak ederek, çünkü bilir ki Yüce Allah en çok sevdiği kullarını en büyük imtihanlarla sınar ve sonunda onlara büyük bir mükafatlar bahşeder. Son olarak Allah'ın sevgisini kazanmış bir kul ölümden korkmaz. Çünkü o bu dünyadan sonsuz bir hayata geçiş yaptığını bilir. Rabbine kavuşacağı o anı bir ayrılık değil, büyük bir vuslat olarak görür. Ölüm onun için bir yok oluş değil, sonsuz bir rahmete erişmenin başlangıcıdır. Ve bu bilinçle yaşadığı her an onun için kıymetlidir.